Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en iyi, en kolay pasta tarifini hazırlıyoruz. Üstelik fırınsız. Bu kolay pasta tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. İlk olarak kolay pastanın kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için bir litre sütü tencerenin içerisine aldıktan sonra bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı buğday nişastası ve son olarak iki yumurta sarısını ekliyorum. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum ve krema kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Krema kaynamaya başladıktan sonra içerisine iki paket şekerli vanilin ekliyorum. Vanilini şöyle bir karıştırdıktan sonra kremaya ipeksi kıvamını verecek bir yemek kaşığı tereyağını da içerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tereyağı da eridikten sonra kremamız artık hazır. Ocaktan alıyoruz ve sık sık karıştırarak krema ılınıncaya kadar soğumaya bırakacağız. Mutlaka kremayı ılıtırken sık sık karıştırıyoruz. Üzerinin kabuk tutmasını istemiyoruz çünkü. Eğer olur da karıştırmayı unutur ve kremayı kabuklandırırsanız mutlaka bir mikser yardımıyla çırparak pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlayın. Şimdi bisküvileri batıracağımız kahveli su karışımını hazırlayalım. Ben burada bir su bardağı su kullandım ama fazla oluyor. Siz bunun yerine bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı granül kahve ve bir tatlı kaşığı toz şekeri güzelce karıştırarak kahveli su karışımını hazırlayabilirsiniz. Bu tarif için kakaolu kare bisküvi kullanacağım ben. Servis edeceğim tabağın üzerine yirmi bire yirmi bir ölçüsünde bir kelepçeli kalıbı yerleştirdim. Ve kakaolu bisküvileri kahveli su karışımına batırıp servis tabağının içerisine tek tek diziyorum. Dilerseniz aynı kolay pasta tarifini petibör bisküvi kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Hatta isterseniz bu kolay pasta tarifini borcamda da hazırlayabilirsiniz. Benim kullandığım ölçülere yakın olan bir borcam tercih ederek aynı şekilde kolay pastayı borcamda da yapabilirsiniz. Taban bisküvilerinin tamamını güzelce yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğumuz kremanın üçte birini bisküvilerin üzerinden döküyorum. Ve hemen kremayı her yere eşit şekilde gelecek şekilde düzelterek yayıyorum. Kolay pastanın ikinci katı için kakaolu bisküvileri yine aynı şekilde kahveli suya batırıp kremanın üzerinden diziyorum. Ve kalan kremanın yarısını da şimdi bisküvilerin üzerinden döküyorum.
Ve güzelce düzelterek yayıyorum. Son kat olan üçüncü katı da aynı şekilde hızlıca hazırlıyorum. Eğer kolay pasta tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız, hatta beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Son kat olan bisküvileri dizdim. Kalan kremanın tamamını pastanın üzerine döktüm. Bir kaşık yardımıyla önce her yerine güzelce yayıyorum ve sonrasında üzerinin pürüzsüz bir halde olmasını istediğim için bu şekilde bir hamur kesici yardımıyla kremanın üzerini düzeltiyorum. Bu kolay pastanın üzerine çok güzel bir ganaj hazırlayacağız. Bunun için yüz elli milim kremayı hemen ocağa alıp ısıtıyorum. Krema ısındıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve içerisine yüz gram bitter çikolata ekleyip çikolatalar eriyinceye kadar krema ile birlikte güzelce karıştırıyorum. Sonrasında kıvamı bu şekilde şahane bir çok güzel ganaj hazırlamış oluyoruz. Hazırladığımız bu ganajın ilk sıcağı çıktıktan sonra yapmış olduğumuz pastanın üzerine gezdirerek döküyorum. Çikolatalı ganajın her yerine yayılmasını sağlıyorum ve sonrasında hazırlamış olduğumuz bu kolay pasta tarifini bir gece buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. En az beş altı saat dinlendirmeniz lazım. Ne kadar dinlenirse o kadar güzelleşen bir pasta tarifi oluyor. Hatta ikinci, üçüncü güne lezzeti daha da artıyor diyebilirim. O yüzden mutlaka iyice dinlendirin. Buzdolabından çıkardıktan sonra çikolatalı ganajın kenarını ince bir bıçak yardımıyla geçiyorum ve yavaş ve dikkatli şekilde kalıbı etrafından çıkarıyorum. Sonrasında pastayı dilimlerken dikkat etmeniz gereken en önemli iki püf noktası, bir tanesi her seferinde bıçağı temizlemeniz, diğeri ise temizledikten sonra bıçağı ocağın üzerine tutup biraz ısıtıp sonrasında dilimlemeniz olacak. Böylelikle dilimleriniz çok daha pürüzsüz ve temiz görünecek. Yemesi inanılmaz güzel, üzeri bol çikolatalı, altında ipeksi kreması ile hazırlayabileceğiniz en yumuşacık, ağızda dağılan pasta tarifini hazırlamış olduk. Dünyanın en iyi pastası diye boşa demiyorum. Hazırlayabileceğiniz en iyi, en kolay pasta tarifini tamamladık. Eğer bu mükemmel pasta tarifini beğendiysen mutlaka videoyu kaydedip dene. Denedikten sonraki yorumlarını da benimle paylaş. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kal.